Country müzik dünyasının son dönemlerinin en başarılı isimlerinden biri haline gelen Morgan Wade iki göğsünü birden aldırmak için ameliyat masasına yatmaya hazırlanıyor. Ünlü şarkıcı meme kanserine yakalandığını söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Left Me Behind gibi sevilen parçalara imza atan Amerikalı sanatçı Morgan Wade, Page X'e yaptığı açıklamayla dikkatleri üzerine çekti. Kendisinde meme kanseri riskini arttıran mutasyona uğramış BRCA geni bulunduğunu açıklayan ünlü şarkıcı önümüzdeki Kasım ayında iki memesini de aldırmak için ameliyat masasına yatacağını duyurdu. Bende BRCA geni var. Bu meme kanseri geni. Bu yüzden de Kasım ayında her ikisini de aldıracağım diyen ünlü şarkıcının bu açıklaması %87 meme %50 yumurtalık kanserine yakalanma riski olan Angelina Jolie'nin de aynı yönteme başvurmasını akıllara getirdi. Ünlü şarkıcı meme kanserinin tamamen yakalanmamak için iki göğsünü birden aldıracağını da açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.